Bir tür Zelenski'ye yapılanın başka bir biçimiydi. Yani Erdoğan'a karşı yaptıkları. Aslında Erdoğan ve ekibini sürekli överek aşağıladılar. Ve bütün istediklerini de yaptırdılar. Yani Erdoğan ve ekibi hiçbir biçimde itiraz edemedi. Yani şeyle diyelim ki basın toplantısında örneğin doğrudan Trump Erdoğan'a şunu söyledi. İşte, hileli seçimleri iyi bilir bu adam dedi. Erdoğan'ın örneğin bir gıkı çıkmadı. Çünkü gerçekten hani sonuçta ortada bizdeki muhalefet falan şey kendi kendine oyalansa da ortada gerçekten 2015 sonrasında net bir biçimde hileli seçimler var. Neler üzerine anlaştılar Amerika ile diye kısaca ona şey yapalım. Birincisi Filistin'in işgali. Şimdi Trump Erdoğan'a bir görev verdi. Daha geçen günde bunu açıkta söyledi. Biz onun için çok şey yaptık hani bu meşruiyet verme anlamında. Çok şey yaptık, onun da karşılığını vermesi lazım dedi. Birincisi Hamas'ı bitirecekler. Gazze'yi, yani Erdoğan'ın görevi bu Hamas'ı bitirmek. Diğer birlikte bir araya geldikleri Müslüman ülkeler de aynı şeyi destekliyorlar. Hamas'ı bitirecekler. Gazze'nin işgali ve arkasından da Batı Şeria'nın işgali gündeme gelecek. Yani bu istedikleri kadar inkar etsinler. Erdoğan ve beraberinde Trump'la birlikte görüşen Müslüman ülkelerin liderleri bunu imzaladılar ve itiraz etmediler. Sonradan şunu söylüyorlar. Ya bizim aslında orada gördüğümüz anlaşma bu değildi. Bu tamamen yalan. Yani sonuçta Trump ne ettiyse bunları imzaladı ve sonuçta itirazsız kabul ettiler. Sonradan bir şeyler yumurtlayacaklar tabii. Bu kaçınılmaz olarak. İran konusunda bir anlaşma var. Yani Türkiye ile bunu tabii açıklamadılar ama bir şey görünen köy kılavuz, yani kılavuz istemez hesabı. Zaten hemen aslında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden karar geçmemesine rağmen İranlı bir takım yetkililere yaptırım getirdi Türkiye geçen hafta. Bunu hatırlayalım. Yani muhtemelen şey var başka işte İran'la ilgili gelişecek süreçten söylediğim gibi işte büyük bir fırsat olarak görüyorlar ve değerlendirmeye çalışıyorlar. Rusya konusunda bir şey var. Hani gaz, petrol almama. Bu ama bence tali bir konu. Hani şey değil. Bu hani diyelim ki yapılan anlaşmalarda dördüncü, beşinci sıradadır en fazla. Yani diyelim ki aralarında bir şey varsa bu biraz daha tali bir konu da ama bundan da hani Amerikan yönetiminin beklentileri var. Zaten hani gaz anlaşması yaparak hani çok pahalıya bunu sağlıyorlar ya da işte nadir elementlerle ilgili Türkiye'de aramaya izin vererek Amerikan şirketlerine bunu da bir anlamda şey yapıyorlar. Bir diğer önemli bizim meselemiz ise Rojava ile ilgili. Yani Rojava ile ilgili hem bu Amerika'da Birleşmiş Milletler'de Jolani'nin bir biçimde meşrulaştırılması, aynı zamanda Türkiye ile ilişkilerde de Rojava ile ilgili üstü kapalı da olsa muhtemelen bir izin aldılar. Yani bu saldırılar aslında şey değil. Yani Birleşmiş Milletler işte zirvesi süreci devam ederken DAEŞ ve HTŞ'nin daha doğuda özel yönetime dönük saldırıları söz konusuydu. Son olarak işte önceki gün Halep'te böyle bir saldırı yaptılar.